Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Neler olacak, neler bitecek hepsine tek tek bakacağız. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım ikilisi. Bu hafta bütün burçlara çıktı diyebilirim. Özellikle Oğlak, Oğlak, Yay, Akrep, Terazi, Başak olmak üzere. Yani bizim için karar vermemiz gereken bir hafta. Özellikle risk almamız gerekiyorsa alalım arkadaşlar. Çünkü önümüze engeller çıkacak. Bu engellerin üstesinden tek tek geleceğiz. Dertsiz, mutlu, huzurlu olacağız. Ama yapmamız gerekenler var. Bu yapmak istediklerimizi üstesinden gelecek güce ve potansiyele sahibiz. Biz harekete geçeceğiz. Harekete geçtikçe önümüze engeller çıkacak. Ama bu engelleri aşmayı da seveceğiz. Hiç merak etmeyin. Engeller bize engel olamayacak. E, Tılsım ikilisi aynı zamanda esnek olma konusunda da uyarıyor, uyarıyor bize. E, zafere ulaşmak için her şey mübahtır arkadaşlar. Ama gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan atmak zorundayız. Bu bizim için çok önemli. Bir kısır döngü var. Bu kısır döngü e, aynı zamanda sonsuzluk işareti. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada çok ince bir çizgi var. E, bir bitiş olmayacak iş hayatımızda da aşk hayatımızda da, ama sürekli aynı şeyler yaşandığı için monotonluğa girmiş bir ilişki ve iş hayatımız var. Bu da bizi olumsuz etkiliyor. Özellikle iş hayatınızda ve aşk hayatınızda canlanma gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de bir an önce harekete geçmeniz lazım. İlişkinizde sorunlar yaşamak istemiyorsanız, partnerinizle kavgaya başlamak, kavga etmeye başlamak istemiyorsanız hareket ve canlılık şart. Ama hile ve ihanetle karşı karşıyayız. Burada birileri bizim arkamızdan kuyumuzu kazıyor. Burada bir sirk var ve sinsi sinsi arkasından e, Ayaklarının üzerinde yürüyen bir arkadaşımız var. Dediğim gibi hile ve ihanete uğrayacağız. Bu yüzden kimseye aklımızdakileri, cebimizdeki ve adım, adımlarımızı kimseye söylememeliyiz arkadaşlar. Çünkü ateşimize kimin odun atacağını maalesef bilmiyoruz. Çünkü bunlar en yakınımızdaki insanlar olacaktır. Bu yüzden gerçekleri görmemezlikten gelmeyin ve sorumluluklarınızdan kaçmayın Aslan Burcu arkadaşlarım. Bu hile ve ihanet sizin için de geçerli. Kimseye böyle bir yaklaşımda ve e, harekette bulunmamanız gerekiyor. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Bunu da altını çizelim. Aynı zamanda sizin yaptığınız başarılara, e, kazandığınız paralara, iş hayatınızdaki başarılara özellikle hiçbir şey yapmadan armut piş ağzıma düş yaklaşımında insanlar var. Nasıl konarım, nasıl üstlenirim diye bu insanlara da ekstra bir kanat germeniz, mesafe açmanız gerekiyor. Özellikle yapacağınız ve atacağınız adımlarda. Ki asılan adam, bu adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters asılmış durumda. Yani bakış açınızı her konuda değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Özellikle eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmeniz gerekiyor ve şapkanızı önünüze koyun, bir düşünün. Çünkü kaçırdığınız, süregelen yaşantınızda kaçırdığınız küçük ama önemli detaylar var. Bu küçük ama önemli detaylar hayatınızı olumsuz etkiliyor. Bunları bulup hayatınızdan çıkartıp yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden yön vermeniz şart arkadaşlar. Aksi takdirde olumsuzluklar hayatınızdan çıkmayacaktır. Ee, özellikle ilişkinize bakış açınızı değiştirmeniz sizin için olumlu sonuçlara yol açacaktır. Bunu da söylüyor asılan adam bize. Dediğim gibi tek bir bakış açısı bizi yanıltır. Özellikle çevremizdeki insanlara karşı. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden basacağınız yeri çok iyi seçmeli, adımlarınızı sağlam basmalı ve istikrarlı bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Bütün değneklerimizi arkada sağlam bir şekilde bırakmışız. Önümüzde yine engeller var. Başımız sargılı ee, ama asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız da gerekiyor arkadaşlar. Bu sizin için çok daha önemli. Çünkü hile ve ihanette karşı karşıya kalacaksınız. Bu, bu şekilde durabilmek için de bakış açınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Risk almanız gerekiyorsa da alın. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar.
Hemen gelelim diğer dört kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayalım. Değnek sekizlisi. Beklediğimiz haberler ve olaylar hop diye ayağımızın önüne kadar düşecektir arkadaşlar. Ama değnek sekizlisi sonuç olumlu mu olumsuz mu bunu söylemiyor. Ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemeniz lazım. Gelecekte sürprizler sizi bekliyor. Şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergileyip olayları kendim için nasıl olumlu yöne çeviririm diye düşünmeniz gerekiyor. Özellikle aklınızdaki kişiden e, her an bir mesaj alabilirsiniz. Aşk mesajı alabilirsiniz. Beklediğiniz ya da küsseniz, küs olduğunuz sevgilinizden her an bir mesaj ya da bir hediye alabileceğinizin de altını çiziyor. Ama e, dediğim gibi bitmemiş bir ilişki ya da bitmeyecek bir ilişki var ama e, lütfen canlılık şart aşk hayatınızda da iş hayatınızda da, yoksa kısır döngüden çıkamazsınız. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Beklediğiniz haberler yolda, iş hayatınız için de geçerli bu durum. Ee, önünüze engeller çıksa da hepsinin üzerinden geçeceğinizden emin olun. Yeter ki harekete geçin. Kimseye de güvenmeyin. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Arkadaşlar hile ve ihanette karşı karşıyayız ve bunlar gerçekten yakınımızdaki insanlar. Partneriniz siz ya da siz partneriniz, sizin aranızda hiçbir sorun yok birbirinize karşı. Sizin aranızı bozanlar çevrenizdeki insanlar ve üçüncü şahıslar. Bunlara dikkat etmezseniz maalesef olumsuz etkilenirsiniz. Çünkü karşınızdaki insanla manyetik ve süper bir çekiminiz var. Ee, bu arkadaşlığı korumak için de çok iyi bir şekilde yakın çevrenizi gözlemlemeniz gerekiyor. Aynı şekilde iş hayatınız içinde birebir gösterdiğiniz uyum ve çaba sayesinde size fırsatlar verilecek. Ama bu fırsatları kabul edemeyen, kabullenemeyen çevrenizde dostum dediğiniz insanlar sırtınızdan bıçaklamak için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Ben de yardım edeyim, benim de katkım olsun, çok sevindim diyen insanlara güvenmeyin. Hatta hiç kimseye güvenmeyin. Çünkü hiç ummadığınız insanlar size zarar verebilir. Çevrenizdeki insanlar maalesef e, çakallar ama aslan kostümü giymiş durumdalar. Özellikle partnerler, evli çiftleri sesleniyorum buradan. E, aranızda hiçbir sorun yok. Sizin çevrenizdeki insanlar müdahale etmeye çalışıyor. Siz de buna biraz izin veriyorsunuz. Bu da sizi olumsuz etkiliyor. Lütfen evinize, hanenize, aranıza kimseleri sokmayın. Aklınızdaki kişiyle de ilgili planlarınız varsa bir an önce harekete geçmeniz lazım. Yoksa çevresindeki insanlar sizi kötü lanse ediyor. E, bu da sizi olumsuz etkileyecektir. E, atacağınız adımlarda bir an önce harekete geçmeniz şart. Ah.
Maalesef mutluluğunuzdan beslenen, pardon, mutsuzluğunuzdan beslenen insanlar var çevrenizde. Kupa Kralı, bu insanları hayatınızdan çıkartınca gördüğünüz gibi her şey e, tavan yapacak. Özellikle aşk hayatınızda, duygusal hayatınızda mutluluğu sonuna kadar yaşayacaksınız. Tekrar tahtımız gün yüzüne çıkacak. Bir elimizde kupamız, diğer elimizde asamız ve boynumuzda da kısmetimiz, yani bir balık var. Ee, dediğim gibi zaten diyorum terazi, e, tılsım ve e, Kupa Kralı'nın yeri ayrıdır. Biri maddi, biri manevi anlamda zirvede olacağımızı söylüyor. Ama e, çok romantik bir döneminde olacağız. Çok duygusal bir dönemde olacağız. Bu da iş hayatımızı olumsuz etkileyecek. Neden? Çünkü e, gerçek dünya ile hayal dünyasını biraz birbirine karıştıracağız. Bizden istenenler yerine, bizden talep edilenler yerine kendi isteklerimizi ve taleplerimizi gerçekleştirmeye çalışacağız. Bu da bizi olumsuz etkileyecek. Bu yüzden iş hayatımızda kimsenin gazına gelmeyelim. E, e, kimsenin adımlarıyla hareket etmeyelim. Kimsenin aklıyla adım atmayalım. Aksi takdirde denizin dibini boylarız. Çünkü bir sonraki adımımız denizin dibini gösteriyor. Duygusal hayatınızda da her şeyin üstesinden tek tek geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bakış açınızı geliş, değiştirmeniz yeterli arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Partneriniz yoksa da hayatınıza gerçekten yeni biri girecektir ve evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Hatta çevrenizdeki insanlara biraz farklı bakış açılarıyla yaklaşırsanız sizi seven, sizi isteyen, sizi beğenen insanları da zaten göreceksiniz. Gelelim diğer kartımıza, son kartımıza Aslan Burcu arkadaşlarım. Tılsım ası, hayatın bize sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmamız gerektiğini söylüyor Tılsım ası. Ee, sabrımızı emekle bir emeğimizle birleştirdiğimizde de inanılmaz bir güç ortaya çıkacak. İş, mal ve mülk sahibi olacağız ve bunlar gerçek sonuçlarla çözümlenecek. Bir dar kapıdan geçeceğiz arkadaşlar. Onun öncesi bolluk ve bereket olacak. Ee, sonrası bolluk ve bereket olacak. Hiç merak etmeyin ama bunun öncesinde hayatımızda bir fırtına kopacak. Yani şu geminizi, e, kendini geminiz gibi düşünün ki zaten sizin geminiz dalgalar var. Bu dalgalarda sabrınızı ve emeğinizi birleştirirseniz bir tek sizin geminiz ayakta kalacaktır ve bir tek sizin kahkahalarınız duyulacaktır ve bir tek mücadelelerini kazanan siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bir el tarafından özellikle maddi anlamda tüm sorunlarınızı çözeceğiniz yardım ve başlangıçlar yaşayacaksınız. İlk adımlarınızı atacaksınız. Yeter ki adımlarınızı sağlam bakın, basın, istikrarlı bir şekilde yolunuza devam edin. Ee, gerçekten güzel bir fal oldu. Size yapmanız gerekenleri tek tek söyledi. Özellikle çevrenizdeki insanlara karşı siz de böyle davranırsanız e, kazanan siz olursunuz arkadaşlar.
Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da bana, bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.